Başladı mı? Fatih abi şu anda cihazımızı açtık. MDX 1100 sesli uyarı sistemi. Komşumuzun evin içindeyiz abi. Şüphelendiği bir nokta varmış. Geldik, baktık, yardımcı olduk. Böyle bir yerde tespit olmuş oldu. Sesli uyarı sistemi sesini de aldı abi. Şu anda bakıyoruz abi buraya. Tıkırdamalar başladı. Biraz ileriden gidecek. Şu anda tıkırdamalar var abi. Ses yükseliyor. Kapamasını da yaptı. Noktasal yer de burada. Buradan da bir görüntü çekimi alacağız abi. Ona da bakacağız. Zaten sesini veriyor. Bu şekilde. Üzerine de geldiğimiz zaman kapatıyor. Buranın bir görüntüsünü alacağım abi, çekeceğim, göndereceğim. Bakarız. Fatih abi selamünaleyküm. Biz burada çalışmamızı yaptık. Çalışmaya devam edeceğiz abi. Bu şekilde. Dolgular çıkıyor. Kırmızı tuğlalar çıkıyor buradan.
Bir de şey yapsana.
O kemikleri versene bana bir. Kemikler nerede?
Kemikleri boş ver. Şunu at şunu.
Heh?
Şunu atsana.
Dur onu da çekeriz.
Şunu çek fotoğrafını, şunu at.
Onu da çekeriz. Abi buradan kemik parçaları da çıktı. İki parça aldık. Şöyle bunlar kemik parçaları. Şu, şu. Tuğla parçaları çıkıyor. Dolgu toprakları çıkıyor.
Anasını satayım, burada var ya, burada ceset var.
Burada ceset var abi zaten.
Aha var ya. Bak, kafa görüyor musun?
Bu şekilde. Allah'ın izniyle yarın 2 saatlik işimiz var ya da yok. Az bir şey kaldı. Saat 4-4.30 olmuş gecenin, bıraktık abi. Yarın işe gideceğiz. Bu şekilde bir saniye abi. Şunları bir daha göstereyim.
Aa, bunu fotoğrafını çek.
Sen ver abi onu.
Bunu fotoğrafını çek.
Ver bana. Şunu da göstereyim.
Bir de tuğla arkanı doğru göstersene mübarek.